Evet, selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Kusura bakmayın, kamerada bir problem yaşandı. Tekrar gelemedi maalesef. O konuda biraz tekrar gitmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şimdi baştan <laughs> bir daha almak istiyorum müsaadenizle. Sizin de müsaadeniz olursa. Evet. İnşallah mübarek 3 aylar geldi. Bu 3 ayları inşallah hep beraber idrak edeceğiz. Ve bu noktada inşallah kendimize bir yol haritası çizmeye çalışacağız. Çocuklarımızla beraber bunu nasıl idrak edebiliriz? Nasıl yaşayabiliriz? Hep beraber buna bakmaya gayret edeceğiz inşallah. Ve siz kıymetli izleyicilerime nacizane bir iki tavsiyede de bulunmuş olacağım. Şimdi evvela isterseniz hem programımızın bereketi için, Allah'ın bize ihsan ettiği o bereketleri yaşamak için şöyle bir video ile başlamak istiyorum. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlamak istiyorum. Ve onu izleyelim, sonra hep beraber tekrar devam edelim inşallah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Evet, yeniden beraberiz inşallah. Hep beraber inşallah bunu da bu programı da idrak edelim inşallah. Şimdi tekraren hatırlatmak istiyorum. Biz Müslümanların hayatımızda 3 aylar gibi güzel bir güzellik var. Ve bu güzelliğini inşallah hep beraber nasıl idrak edeceğimize şöyle bir girizgah yapalım. Şimdi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tabii ki bu konuda söylediği işte bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifle ilgili hepimizin bugün sıkça paylaştığı, sıkça duyduğu işte Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizler için hakkımızdan hayırlı eyle, mübarek eyle ve bizleri Ramazan'a eriştir ardındaki ifadesiyle baktığımız zaman aslında bizim burada Hazreti Peygamber bir yol haritası çizmiş oluyor. Ve bu hayırlı eylemesini, mübarek eylemesini nasıl sağlayacağız? Şimdi bir yetişkinler için ve gençler için tavsiyem mutlaka ama mutlaka kendi hayatlarında bir yol haritası çizmeleri gerekiyor. Yani oturup diyecek ki ben bu 3 ayda şu günahlardan olabildiğince uzak duracağım. Şu iyilikleri olabildiğince yapmaya gayret edeceğim. Şu salih amelleri yapmaya gayret edeceğim. Özellikle varsa ibadet eksiği, mesela bunların başında 5 vakit namaz, bunların üzerine mutlaka gidilmesi gerekiyor. Bunları mutlaka idrak etmesi gerekiyor. Bunlar için mutlaka ama mutlaka kendine bir plan program yapması gerekiyor.
Çünkü ne zaman öleceğimiz belli değil. Yani Allah'ın bizim için takdir ettiği hayatın ne zaman, nerede, nasıl bir şekilde son bulacağını bilemiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? İşte Allah'ın bizim her defasında iyiliğimizi isteyip bizim için var ettiği bu güzelliklerin ihya edilmesi gerekiyor. Ne onlar işte? 3 aylar, 3 ayların hemen sonunda yer alan Ramazan ayı. Mesela çok büyük bir nimet. Onu gerçekten idrak ettiğimiz zaman ve o Ramazan ayının o güzelliklerini 11 aya yaydığımız zaman gerçekten bir Müslüman için muhteşem bir kurtarıcı oluyor. Az önceki kesilen yayınımızda da söylemiştim. Ben ibadetlere peygamber gözüyle bakıyorum. Yani namaz, oruç bizleri her defasında yaptığımız yanlışlardan döndürmeye çalışan, bizi uyaran ve onların farkında olmamızı sağlayan birer peygamberdir aslında, değil mi? Dilimiz yıl boyunca yalan söylüyor ama ne yapıyoruz? Ramazan'da dilimize de oruç tutturuyoruz. Gözümüze de, elimize de, ayağımıza da, bedenimize de oruç tutturuyoruz, değil mi? Allah'ın istemediği yerlerde bulunmamaya gayret ediyoruz. İşte ne yaptı oruç? Bizler için aslında bir uyarıcı oldu ve bizi o günahlardan kurtarmak için, o günahlarımızın farkında olabilmemiz için ne yapıyor? Bizi uyarıyor. Aynı şekilde 5 vakit namazda, yani öğle namazını kılmadan önce, ya ben öğle namazına gelmeden önce şöyle bir yanlış yaptım, şöyle bir günah işledim, bundan kurtulmam gerekiyor, bu yanlıştan dönmem gerekiyor diye tövbe ettiğin tövbe fırsatı, değil mi? Ne kadar büyük bir nimet. 3 aylarda bunları daha yoğun yaşayacağımız gerçekten çok güzel örnekler, çok güzel fırsatlar, çok güzel imkanlar. Kendinize bir tema belirleyin. Kendi yol haritanızı çizin. Yani hatırlarsanız yeni yıla girmeden önce yapmanız gereken de bir video paylaşmıştık. Ve orada bir reçete sunmuştuk. Değil mi? Neler yapabiliriz? 365 gün bittiğinde bu yılı değerlendirdiğimizde ben neler yaptım, hangi günahların içindeyim, hangi günahları defalarca defaatle işledim diye bir kendimize soru sorduğumuz zaman, değil mi? Ne yapıyoruz? Aslında bu yol haritamızı aslında belirlemiş oluyoruz. İşte tam da bu noktada Ramazan ayı ve Şaban ve Recep ayı da bizler için büyük bir fırsat. Bu imkanı mutlaka ama mutlaka değerlendirelim. O reçetedeki atıyorum işte her gün 10 salavat çekiyorsanız, 10 salavat getiriyorsanız ne yapacağız? Biz bunu 20'ye çıkaracağız, 30'a çıkaracağız. Dilimize bu alışkanlığı kazandıracağız. İşte 5 vakit namazlarımızı evde kılıyoruzdur belki. İşte daha çok inşallah camide kılmaya gayret edeceğiz. Veya kılmıyorsak kılmaya daha çok gayret edeceğiz. Kendimize bir yol haritası çizeceğiz. Sizin bedeniniz bir kale, o kalede şeytanın girdiği kapılar var ve o kapıları kapatmanız gerekiyor. İşte fırsat size bu aylar. Ve Ramazan'la birlikte artık bu zirve noktasına çıkması gerekiyor.
Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden kurtuluş olan, böyle ifade eden Ramazan ayının o anada inşallah Hazreti Peygamber'in hadisinde de geçen ifadesiyle bizi ona uğraştırırsa Allah ve ardından Ramazan bayramına ulaştırırsa, yine <laughs> buradan konu açılmışken söyleyeyim, daha önce yine paylaşmıştık. Kimler Ramazan etmeli? Yani pardon, kimler Ramazan bayramını idrak etmeli diye. Orada yine birkaç ifade var nacizane. Orayı da izlerseniz tavsiyemdir, izleyebilirsiniz. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunların üzerinde ayrıca duracağız, gayret edeceğiz. İnşallah bu üç ayları bu şekilde değerlendireceğiz. Şeytanın sizin kalenize girdiği kapıları tespit edin ve o kapıları tek tek kapatıp güçlendirmeye gayret edin. Müsaade etmeyin oradan girmesine, müsaade etmeyin oradan her seferinde sizi alt etmesine, Allah muhafaza yarın ahirette sizi mahcup etmesine asla ama asla müsaade etmeyin. Ne yapın? Kapatın o kapıları, şeytan o kapılardan bir daha giremesin. Bu nacizane size tavsiyem olmuş olsun. Şimdi gelelim bir anne baba daha küçük yaşlardaki çocuklar için nasıl bir yol haritası çizmeli peki? Ne yapmalı? Yani nasıl davranmalı çocuklarının bu şeyleri idrak edebilmesi için nasıl bir yol haritası çıkarmalı, çizmeli diye bir noktaya değinecek olursak. Şimdi bir, şöyle başlıklar halinde söyleyelim. En azından o başlıkların içeriği sizlere bir yol haritası olsun. Bir, mutlaka ama mutlaka 3 ayların geldiğini çocuk evde görsün, hissetsin. İşte 3 ayların geldiğini bu noktada telkinlerde bulunabilirsiniz. 3 ayların geldiğini, yaklaştığı noktasında telkinlerde bulunabilirsiniz. Hep beraber bir 3 aylar köşesi yapabilirsiniz. Yine daha önceki videolarımızda Ramazan etkinlikleri için yaptığımız çalışmalardan faydalanabilirsiniz. Kendi Instagram kanalımızda size tavsiyelerde daha önce bulunmuştuk. O postlarımıza bakabilirsiniz. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bir tane daha söyleyeyim. Yani bir köşe oluşturacaksınız. Çocuk diyecek ki evet 3 aylar geliyor ve ardından Ramazan geliyor. İşte sahurlara kalkacağız, oruç tutacağız, iftar edeceğiz, işte evimize misafir ağırlayacağız, misafir gelecek. Bu coşkuyu çocuk yaşayacak. Yani o yılbaşında yapmamamız gereken, işte yılbaşında kutluyoruz, süslüyoruz, şöyle yapıyoruz ya, işte Müslümanın aslında yapmaması gereken şeyi burada yapabilirsiniz. Çocuk bilecek 3 ayların geldiğini idrak edecek çocuk, küçük yaştaki çocuklarınız için söylüyorum bunu. İkincisi, O aylara özel yaptığınız, özellikle Ramazan ayında yaptığınız ve çocuğunuzla beraber, onu da içine alarak tabii ki yaptığınız etkinlikler belirleyin. Yine daha önce biz Ramazan ayında her gün bir etkinlik paylaşıyorduk. Oradaki niyetimiz ve amacımız da şuydu. Çocuk bilsin Ramazan ayında onun Ramazan ayı olduğunu ve bu etkinlikleri her gün annesiyle bir etkinlik yaptığını, babasıyla bir etkinlik yaptığını ve bu etkinlikleri de Ramazan ayı içinde yaptığını bilsin. Ve çocuk şunu istesin. Ya da Ramazan denildiğinde çocuk çocukluğundaki o günlere gidebilsin. Ramazan'ın kıymetli olduğunu idrak edebilsin. Ona kıymet vermesi gerektiğini idrak edebilsin. İşte gecesinde sahura kaldırarak, sabahında iftar ederek, iftar yaptırarak, mesela öğlene kadar oruç tutuyorsa çocuk, ben ona da kıymet veririm. Çocuk 3 saat bir oruç tuttu değil mi? Yani bünyesi gereği 3 saat oruç tutabildi. Ona özel bir iftar hazırlayın ve iftar etmesi gerektiğini söyleyin. İftar duası yaptırın, beraber bir dua hazırlayın, bir dua yaptırın. Bu mutlaka olması gerekiyor. 3 aylar için de aynı şeyi söylüyoruz. Çocuğunuzla beraber diğer günlerde yaptığınız ama bu aylarda daha sık yaptığınız etkinlikler belirleyin. Ailecek daha çok bir araya gelin, daha çok zaman geçirin, daha çok bir arada bulunun. Beraber kitap okuyun, beraber etkinlikler yapın, beraber oyun oynayın. Artık çocuğunuzun sevdiği aktiviteler neyse beraber daha sık yapın. Yani çocuk bilsin 3 ayların geldiğini. Sadece diğer günler gibi hissetmesin, diğer günler gibi algılamasın. O havayı, o muhteşem iklimi tatsın mutlaka. Ramazan'la bu zirveye çıksın. İnşallah yine biz bu noktada Ramazan ayında etkinlikler paylaşmaya gayret edeceğiz ama burada size nacizane tavsiyem kıymetli anne babalar için mutlaka ama mutlaka çocuğunuzla daha çok zaman geçirin. Çünkü çocuğun ailesiyle geçirdiği zaman başka hiçbir şeyde bulamayacağı, keyif alamayacağı ve yerinin asla doldurulamayacağı zamandır. Dolayısıyla çocuğunuzla daha çok vakit geçirin. Bunu da altını çizmiş olalım. Bir başka uygulama, çocuğunuzla beraber bu aylarda daha çok salih ameller gerçekleştirin. Komşuya yemek götürülecekse onunla beraber. Yapabiliyorsa onu gönderin. Birine bir sadaka verilecekse onunla beraber. Mutlaka ama mutlaka bu aylarda daha fazla salih amel yapmaya gayret edin. Ama başrolde çocuğunuz olsun. Yani çocuk bilsin. Hem onun düşünce dünyasına yerleşir bu. Hem de gelecekte bunları yapmaya daha çok gayret eder, daha çok istekli olur. Neden? Ağaç yaşken eğilir.
Yani komşusuna yemek götüren, sadaka veren, işte yoldaki taşı kaldıran, yoldaki insanlara zarar verecek şeyleri yoldan uzaklaştıran, bir hayvana su veren, yemek veren bir çocuğu, bunlarla büyüyen bir çocuğun büyüdüğünde bunları yapmaması, bunları tam tersini yapmasını tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama bekleyemeyiz, değil mi? Çocuk bunları yapan bir insan olacak. Küçük yaşta ağaç oymacılığıyla uğraşan bir çocuğun büyüdüğünde bu beceriyi kazanamamasını bekleyebilir miyiz? Değil mi? Küçük yaştan itibaren o el becerisini kazanıyor. Küçük yaştan itibaren bunları yapabiliyor olması, büyüdüğünde de bunları hayatının merkezine alıyor olması demektir, değil mi? Özellikle son dönemlerde işte çocukluk travmalarının işte büyük belli bir yaşa geldiğinde yine o travmaların etkisinde çocuğun kaldığı söyleniyor. Dolayısıyla namaz kılan bir çocuğun, çocukluktan itibaren namaza alıştırılmış bir çocuğun namaz kılması beklenecektir evvela. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Tekrar altını çiziyorum ama yani çocuk yaşta bunları biz idrak ettirirsek büyüdüğünde de inşallah bunları çocuk yapıyor olacaktır. Mutlaka bunu da vurgulamış olalım. Bir başka tavsiyem, yani bir işte ne dedik? 3 ayların geldiğini, 3 aylarla ilgili bir köşe hazırlanabilir, süslemeler yapılabilir falan. Bu noktada tavsiyelerde bulunmuştuk. 2 dedik daha çok yani o aylara özel, o günlere özel etkinlikler. 3 daha çok vakit geçirilmesi, salih amel, özellikle daha çok salih amel ve çocuğun başrolde olduğu salih ameller. 4, bu da nacizane son tavsiyemiz olsun. Mutlaka çocuğunuzla beraber 3 aylara has, bu işte Şaban, Recep, Recep, Şaban, Ramazan, her bir aya has yapabilirsiniz ya da 3 aylar için geçerli olan bir tane mutlaka etkinlik. Sadece o 3 ayda yaptığınız bir tane etkinlik. Neden? Çünkü gelecekte çocuk o etkinliği ne zaman hatırlasa, bahsi geçse, konusu geçse, ha bu etkinlik de olmayabilir, bu bir yemek de olabilir. Çocuk o yemeğin kokusunu aldığında onları hatırlayacaktır. Çocuk o etkinliğin adı geçtiğinde onu hatırlayacaktır. Ya da artık buna mesela beraber okuduğunuz o 3 aylarda okuduğunuz bir kitap da olabilir. Ne zaman o kitabın adını duysa, o kitaptan bir şeyler duysa o günü hatırlayacaktır. Mutlaka ama mutlaka ne yapacağız? Buna gayret edeceğiz. Bir tane sadece bu aylarda yaptığımız bir etkinlik. Çocuğumuzla beraber özellikle yaptığımız bir etkinlik. Mutlaka. Bunun altını defaatle çiziyorum. Tekrar gençlere dönecek olursak, büyüklere dönecek olursak. Şimdi biz nasılsak bizim kardeşimiz de, çocuğumuz da, evladımız da aynı şekilde davranacak. Yani bir insan Kendinden küçüklere Hazreti Peygamber işte hepiniz çobansınız, elinizin altındakilerden mesulsünüz hadisi şerifi gereğince bir abi de bir abla da kendi kardeşlerinden sorumludur. Mutlaka. Bir anne baba da evlatlarından sorumluysa ve onlara güzel örnek olması gerekiyorsa, onlara güzel davranması gerekiyorsa, onlarda görülen davranışları güzel bir şekilde yerine getirmesi gerekiyorsa ne yapması gerekiyor? Evvela bunları kendi yapıyor olması gerekiyor. Namaz kılmayan bir ebeveynin, bir ablanın, bir abinin kendi küçüğüne namaz kıl demesi ne kadar abes ise bu noktada önce kendisi sonra da onun yapmasını ve ondan örnek almasını, amellerini görmesini, yani çocuk abisinin namaz kıldığını görecek, anne babasının namaz kıldığını görecek ve kendisi de bunu yapmak isteyecektir zaten. Mutlaka ama mutlaka kendimize biz bir rol haritası, bir yol haritası çıkaracağız ve bu noktada çocuklarımızı da, kardeşlerimizi de mutlaka altını tekrar çiziyorum. Kardeşlerimizi de ne yapacağız? Bu noktada örnek olacağız, tavsiyelerde bulunacağız, rehberlik edeceğiz, yol haritası olmuş olacağız. Çünkü arkadaşlar yarın öbür gün kardeşinize, kız erkek fark etmeksizin, abi abla fark etmeksizin, kardeşinize kötü örnek olduğunuz davranışı hayatında, büyüdüğünde, hayatında gördüğünüzde ve bunun ona zarar verdiğini gördüğünüzde ne kadar üzülürüz değil mi? Yani kardeşimizin bizim başlattığımız, bizim kötü örnek olduğumuz bir davranışı yaptığını ve bu davranıştan da zarar gördüğünü gördüğümüzde ne kadar üzülürüz. O zaman biz iyi örnekler olmalıyız. İyi yol haritası çıkarmalıyız kendimize ve bu yol haritasının aslında sadece kendim için değil, kardeşim için de olduğunu, çevremdeki insanlar için de olduğunu bileceğiz yani. Biz hangi iyi örnekle insanların karşısına çıkarsak ve insanlar onu örnek alırsa, o yaptığımız davranıştan yola çıkarak kendi hissesine bir pay çıkarırsa yine sevabı bizedir. Ama tam tersi de geçerlidir. Onu da söylemiş olalım. Çok da aslında uzatmayalım. Yani çok da vaktinizi almak istemiyorum. Eminim sizin daha güzel uygulamalarınız mutlaka vardır. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere, canlı yayında görüşmek üzere. Veda etmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Biz inşallah Perşembe günü yine bir Cuma'nın Bereketi programı canlı yayını yapacağız. Sizlere ayrıca oraya da bekliyorum. Buradan onun tanıtımını da <laughs> izletmek istiyorum nacizane. Perşembe günü inşallah Tam emin olmamakla beraber sürpriz bir konuğumuz, sürpriz bir yerde sürpriz bir konuğumuzun olacağını söyleyeyim. Güzel bir inşallah program gerçekleştireceğiz. Şimdiden Cuma'nın Bereketi programında hepinizle görüşmek üzere diyeyim ve sizi tanıtım videosuyla baş başa bırakayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah. Evet. Her hafta farklı bir konuk ve farklı bir konuyla karşınızdayız. Bir hafızımız Kur'an tilaveti ve programın bitiminde de inşallah dua ile programımızı bitirip Cuma'nın bereketini hazırlık yapmaya gayret edeceğiz. Tüm dostları her perşembe saat 19.30'da Abdestli Hoca TV YouTube kanalına bekleriz.